Merhaba, bu videomda sizlere TOGG'u güncelleştirmeyi göstereceğim. Aracım şu anda aksesuar modunda. Batarya kapasitem de %64. Aracı aksesuar modunda tutmanız gerekiyor. Daha sonra alt ekranımızdan 3 çizgiye tıklıyoruz. Araç bölümüne geliyoruz. Ekranı sola kaydırdıktan sonra sistem bilgileri kısmına giriyoruz. Öncelikle yazılım kısmına gelmeden daha fazlaya tıklayıp şu anda aracımda yüklü olan mevcut yazılım sürümü Anadolu 1.2.1. Durum kısmında akünün bilgilerini görebiliyoruz. Buradan geri geliyorum. Yazılıma tıklıyorum. Şu anda indirme başarısız dedi. Öncesinde bir deneme yapmıştım. Video çekmek için tekrardan güncellemeleri kontrol et diyorum. Şu anda güncellemeler kontrol ediliyor. Aracımızın orta ekranında görmüş olduğunuz gibi aracın içerisindeki sim kartın şebeke çekim gücünü görebiliyorsunuz buradan. Ben Gölcük'ün yüksek bir tepesine geldim. Şebeke daha iyi çeker diye. Ama iki diş çekiyor. Güncellemeyi bulduktan sonra indirme hızını da takip edeceğim. Aracın üstündeki sim kart LTE üzerinden de indirme ve güncelleştirme işlemini sağlayabilirsiniz. Ya da yakınınızda Wi-Fi ağına bağlanabileceğiniz bir yer varsa oradan Wi-Fi'ye bağlanıp oradan da güncellemeyi indirip güncelleştirebilirsiniz aracınızı. Evet, şu anda güncelleme bulundu diyor araç. Aynı şekilde ön ekranda da uyarı verdi. Planla ve indir diyor. Ben şimdi buradan evet indir diyorum. Buluta bağlanıyor diye ekran değişti. Evet, şu anda buluta bağlandıktan sonra güncelleştirmeyi indirmeye başladı. Güncelleme işlemine saat 11'i 24 geçe başladık. Şu anda 11'i 40 geçiyor. Yaklaşık 15-16 dakikada %99'a kadar indirim sağladı. Evet, şimdi sürüm notları, geliştirilmiş kullanıcı deneyimi, daha fazla ayrıntı için QR kodunu tarayın ve tıklatın diyor. Bir tıklayalım. Not bölümü yok. Yani ne güncelleme geldiğini yazmamış. Şimdi yükle diyorum. Bu işlem yaklaşık 25 dakika sürecektir. Araç bu süre içinde müsait olmayacaktır. Yüklemeye devam etmek istiyor musunuz? Evet, istiyorum. Şimdi yükle. Evet, şimdi güncelleme yükleniyor. Saatimize bakalım. 11'i 41 geçiyor. 25 dakika dedi. Ortalama saat 12'yi 5 geçe, 12'yi 10 geçe gibi güncellemenin tamamlanmış olması gerekiyor. Evet, güncelleştirme tamamlandı. Kurulum tamamlandı yazıyor. Tamam diyorum. Tekrar bir güncellemeleri kontrol et diyelim. Hadi şöyle yapalım. Daha fazla girelim. Hala Anadolu 1.2.1 gözüküyor. Aracımızın güncelleştirme işlemi tamamlandı. TOGG müşteri hizmetlerindeki arkadaş bana aracın güncelleştirme işlemi tamamlandıktan sonra aracı bir yeniden başlatmamı söyledi. Ama normal kilidi kapat aç şeklinde değil.
Alt ekrandan 3 çizgiye tıklıyorum. Araç bölümüne geliyorum. Ekranı sola kaydırıp sistem bilgileri kısmına geliyorum. Daha fazlaya tıklıyorum ve burada yeniden başlat seçeneği var. Yeniden başlat diyorum. Aracın yeniden başlamasını bekliyorum. Şu anda araç yeniden başlıyor. Araç yeniden başlandıktan sonra yapmamız gereken bir kombinasyon var. Onu da tamamlamamız gerekiyormuş. Kısaca bilgi vereyim. Araç yeniden başladıktan sonra aracı bekleme modundan aksesuar moduna alıyoruz. Daha sonra tekrar bekleme moduna alıyoruz. Aracın kumandasından kapıları kilitleyip el freninde şurada bir sarı ışık yanıyor. Şu anda yanmıyor. Sarı ışık sönene kadar bekliyoruz. Söndükten sonra aracın kilidini tekrar kumandadan açıp dış kapıyı açıp kapatıyoruz, sürücü kapısını. Daha sonra aracımızın yeniden başlama işlemini tamamlıyoruz. Fakat bunu yaptıktan sonra yaptığımız tüm ayarlamalar gidiyor. Neler bunlar? Örnek veriyorum. Aracımız belli bir hıza çıktığında araç kapılarını otomatik kilitle. Aracı kilitlediğinde aynalar kapansın gibi ayarlamaları eğer yaptıysanız ya da farklı bir konfigürasyon yaptıysanız bunların hepsi sıfırlanmış oluyor. Tekrar yapmanız gerekiyor. Şu an aracımın bütün ışıkları söndü. Şimdi aracı başlatıyorum. Aracın kendine gelmesini bekliyorum. Daha şu kapıyı aç kapa yaptığım zaman bazen ekran kendine geliyor. Evet, geldi gitti. Şu an bir daha geldi gitti. Araç kendine geliyor. Tamamdır. Araç şu an kendine geldi. Aracı P konumuna alayım. Galiba demin almadım. Şu anda bir uyarı veriyor. Park freni arızası falan. P'ye de geçmiyor araç. Tamam, bir şey yapalım. Bekleme modundan aksesuar moduna alalım. Immobilizer hatası verdi araç içerisinde olduğu için. Aracı hazır moda da alamıyorum şu anda. Şöyle yapacağım. Büyük bir ihtimal ben bu işlemi yaparken araç içerisindeydim, o yüzden oldu. Şimdi araç bekleme konumunda şöyle bir arabanın anahtarından kilitledim. Uyanırken bir ses vardı. Şimdi kapanırken de ses koymuşlar. Normalde aracın uykuya geçtiğini el frenindeki sönen ışıktan anlıyoruz ama demin aracı başlattığımdan beri el freninde ışık yanmadı. Bir fan sesi başladı. Kapandı. Şu an biraz daha bekleyeceğim. Daha sonra aracı tekrar kumandadan aktif edip kapıyı açıp kapatacağım.
Aracı uyandırdım. Sürücü kapısını açtım. Kapattım. Araç şu an bekleme moduna geldi. El freni ışığımız da yanıyor. Şu an bir problem yok. Aracı bir P konumuna almaya çalışacağım. Şu an hala geçmiyor. Bir hazır moda alalım. Evet, araç şu anda aksesuar moduna geldi sorunsuz bir şekilde. Ben hiçbir ayar yapmadan tekrar bekleme moduna alacağım aracı. Evet, şu an bekleme moduna geçtim. El freni ışığımız yanıyor. Ben şuradan arabayı kilitledim. Şimdi el freninin sönmesini bekleyeceğim. El freni söndükten sonra aracın kilidini açıp kapıyı açıp kapatacağım. Ondan sonra tekrar yoluma devam edeceğim. Bu işlem biraz şu anlık can sıkıcı. Normalde güncelleştirme işlemini yaptıktan sonra belki şey denilebilir. Aracın içerisinden çıkın. Tüm kapıları kapatıp bekleme modunda aracın anahtarıyla kilitleyin. El freni ışığı sönünceye kadar bekleyip daha sonra aktif edip aracınıza binip gidin. Şu anda el freni ışığım söndü. Tekrardan aktif edeceğim. Tamamdır. Işık yandı. Araç P konumunda. Demin geçmiyordu demek ki. O arkadaşım bahsetmiş olduğu işlemleri sorunsuz bir şekilde tamamladım. Genel olarak bir bakalım bir eksik gedik var mı, hata var mı diye. Aracın kendine gelmesini bekliyorum. Kapıyı açıp kapatalım. Şu an tamam, bütün hepsi. Araç bekleme modunda. Aracı bir çalıştıralım. Hazır moda alalım. Evet, araç hazır moda geldi şu anda. Bu arada tüketimim de çok iyi. <laughs> 11 kW gözüküyor. Yani şehir içinde kullanıyorum ama 30 dakikadır iyi bir tüketim. Bu arada bu ekran biraz yavaş geliyordu normalde. Şu an muazzam hızlı geldi. Çok hoşuma gitti. Yorgunluk tespit uyarısı veriyor. Daha önce de veriyordu. Takmıyorum. SOS ışığı yanıyor. Yukarıda yanıp sönüyor. Bu da belki bir sonraki kapataşla düzelir. Şu an görebildiğim bunlar. Harici olarak şöyle aracı geri vitese taktığımızda ya da ön taraftan bir nesneye yaklaştığımızda demin görmüş olduğunuz gibi burada sürüş bilgileri yer alıyordu. Güncellemeden önce de bu şekildeydi. Şu anda böyle bir sensör ekranı gelmiş. Gayet güzel ve hoş olmuş. Orta ekranımız da zaten böyleydi. Orta ekran aynı şekilde devam ediyor. Harici olarak şuradaki yeşil ikon gelmiş. Nesneye ne kadar yaklaştığımızı gösteriyor. Güzel olmuş. Güncelleştirmelerle birlikte araç daha güzel bir hale gelecek. Bu sorunlar zamanla çözülecektir elbette. Çok da böyle sizi yorup yıpratacak sorunlar değil bunlar. Onun haricinde gözüme çarpan herhangi bir farklılık yok. Olduğu zamanı onu da videoya çekip sizlere göstereceğim.